No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç. Bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Gameplay gibi bir şey olacak. Son oynadığımız maç çok zorlu geçti. Bunun tekrarını sizlere izletmek istiyorum. Telefonda kayıt almadım ama dedim ki bunu ben izleyicilerimle paylaşmam lazım. Takipçilerimize bu oyunu göstermem lazım. Gerçekten nefes kesen bir maç olmuştu. Tekrar izleyelim istiyorsanız sizlerle beraber. Sonrasına alttaki savaş topunu da izleyeceğiz. Görüyorsunuz hep zafer abi. Bizde zaferden başka bir şey yok. Zafer, zafer, zafer. Çiftli hesaplaşmada bir 8 kupa kaybetmişim falan filan. Evet, önce bu maçı izleyelim. Çok güzeldi, nefes kesen bir maçtı. Arkadaşlar ben çok oynarken çok büyük bir keyif aldım ve heyecan doluydu gerçekten. Bak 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 baba. Rakip çok güçlü. Bak bak bak. Beni indirdiler. Baba şu Rico var ya, Rico. Rico çok iyi oynadı arkadaşlar. Adam ultiyle bizi manyak etti ya. Yani ötekiler pek şey değildi. Ama ben kaçıyorum yine çalıya. Çalıcıyım aga. Oo, az daha yiyorduk orada, görüyor musun? Poco bizde en iyi işi Poco çıkarttı arkadaşlar. Poco'ya bak, Poco. Vay, orada bir Crow gördüm sanki. Anında temiz oldu. At baba topu, at bana, at bana diyorum burada. Evet, topu alıyorum şu anda. Abi Rico çok iyi çalıştı. Rakip de Rico efsaneydi yani. Bak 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 bak. Rico'ya bak, her yerden vuruyor baba. Her yerden vuruyor beni. Her yerden indiriyor yani, bakın. Sence bu maçı kaçıncı dakikada kazandık? Oo. <laughs> Buradaki efsaneydi ya, yemin ederim. Baba Rico'ya bak ya. İyi defans yapıyor. Adama helal olsun yani. Çok iyi oynadı ama burada onu ham diye yedim. Burada golü atamıyorum tabii. Topu hemen atıyorum arkadaşlar. Hadi be, burada beni almasalardı iyiydi. Burada biraz Darli tek kaldı. Darli'yi darladılar gördüğünüz gibi. Yine Rico. Takımı kurtaran Rico oldu burada yine. Evet, ulti attı ama boşa attı Colt. Lodi, Lodi. Lodi güzel oynamış gerçekten.
Bak Crow'a bak. Ölmüş adama uçuyor. Ulan öyle ulti mi kullanılır ya? Allah'ını seversen. Evet, Darly güzel bir ulti attı orada. Ultiyle rakibi indirdi. Çok iyiyiz. Harikayız. Burada hani golü atarız diyordum ama maalesef. Bakın bakın topa bakın abi, ne aksiyon çevirdik orada be. Ulan yine Rico ya. Yine sahnede Rico var arkadaşlar. Rico şov yaptı, yemin ediyorum. Ben böyle bir şey görmedim yani. Böyle bir maç görmedim abi. Bakın hesaplaşma ve uzatmalar. İşte burada ben basıyorum aga. Son gaz ilerliyorum ve abi burada usta işi bu. Yardımlaşma diye buna denir ve maç böyle bitiyor. Gerçekten efsaneydi bence. Hemen çıkış yapalım ve öteki maçımızı da izleyelim arkadaşlar. Olsun. Evet, Bibi. Bibi sopasıyla, beyzbol sopasıyla bizim üzerimize geliyor. Evet, orada gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Jackie var. Jackie. Of, fena vurdu bizim. Oo, bizi içine çekti. Ulan Jackie, topla beraber içeri girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Affetmem. Alayını yerim. Boşuna biz Paris Saint Germain formasını giymedik aga. Bu oyunu biliyoruz yani. Ulan hala sakız dolaşıyor sağa solda ya. Baba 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 baba. Ya yine. Lan top nerede lan? Ben burada topu bile göremiyorum yani. Baba baba. Allah. Bak rakip saldı arkadaşlar. Kendilerini saldılar. Anladılar bizim ne kadar güçlü olduğumuzu. Gel gel gel. Seni keseceğim Jackie. Seni keseceğim oğlum. Seni keseceğim oğlum. Doğrayacağım. Of, iyi ulti attı. Baba baba. Nasıl sana buradan böyle bir gol atacağım baba. Bak, ah, kafama kafama vuruyor bu baba. Bak Bibi'ye bak, kafama kafama vuruyor. Hadi oğlum atın onu artık. At onu Darli'yi. Darladır adamları lan, bomboş kale ya. Var ya, bu adamlara uyuz oluyorum ya. Ama bedavadan attık yine de. Bu maçı da böyle kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Ama ilk maçı sizlere izletmek için bu videoyu çektim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da like atın arkadaşlar. Yani o kadar emek veriyoruz. Bakın kaç bin kupa olmuşuz. Onu da göstereyim. 20.266 kupayız arkadaşlar. Kulübümüze katılmak isteyenler olursa kulübümüze gelebilir. Kulübümüzün adı Mustafa Bey. Sıralamayı zorluyoruz. İnşallah bir gün biz de o sıralamada olacağız yani Türkiye sıralamasında. Liderlik tablosuna baktığımızda kulübümüz kaçıncıymış onu hemen bir göz atalım. 185. sıradayız arkadaşlar. Hani her geçen gün kulüp yükseliyor yani. Bunun da bilgisini vermek istedim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu video 5 dakika oldu ama olsun, gameplay tadında çok güzel bir maçtı. Sizlerin de izlemesi lazımdı ve sonunda İzlettiğim için sizlere çok mutluyum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.